Selamlar arkadaşlar. Mustafa Yağcı A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir logaritma çözelim. En geniş tanım kümelerinde tanımlanmış iki üzeri x ve logaritma iki tabanında x eksi iki fonksiyonlarının grafikleri veriliyor. Eksenler x eşit eksi dört ve y eşit eksi dört doğrularıyla sınırlanmış boyalı bölgelerin alanlarının pozitif farkı kaç birim karedir diyor. Yani kırmızı bölgeden sarı bölgeyi çıkarmamızı istiyor. Şimdi bakın burada iki üzeri x var arkadaşlar. Burada da taban iki. Acaba diyorum ters fonksiyonla bağlantılı bir şeyler olabilir mi? Şimdi iki üzeri x fonksiyonunun tersini nasıl alıyorum? X yerine y, y yerine x yazdım ve ben buradan y'yi çektim. Gördüğünüz gibi f fonksiyonunun tersi buymuş. Peki buradan buraya nasıl geçeriz? X yerine x eksi iki yazılmış. Yani iki birim sağa ötelenmiş f eksi bir fonksiyonu. Dolayısıyla önce bir f eksi bir fonksiyonunu çizelim arkadaşlar. F fonksiyonu buydu bakın. Bu f fonksiyonu, bu g fonksiyonu. F eksi bir fonksiyonu f fonksiyonunun y eşittir x doğrusu yani birinci açıortay doğrusuna göre simetriğinden elde edilen bir fonksiyon. İşte şöyle bir fonksiyon arkadaşlar. F eksi bir fonksiyonu. Peki şunu söyleyebilir miyim? Şu bölgenin alanına ben a birim dersem, a birim kare dersem. Bakın şu bölgenin alanı da gene a birim kare olacaktır. Dolayısıyla alanlar farkı şurada arkadaşlar noktaladığım kırmızı bölgenin alanına eşit olacaktır. Şimdi ben buradan o kırmızı bölgenin alanını türev integral kullanmadan nasıl bulabilirim acaba? Şimdi integralde bunlar müfredattan kalktı artık. İntegral türev kuşa döndü arkadaşlar. Şimdi burada ben bu bölgenin alanını nasıl bulurum? Bakın şu iki fonksiyon aslında aynı fonksiyonlar. Sadece ötelenmiş halleri arkadaşlar. Dolayısıyla bakın şimdi y eşittir eksi dört doğrusuyla şöyle bir şey oluştursam, şekli de güzel çizmeye çalışalım. Bakın şöyle bir bölge oluştursam, şuradaki bölgeyle şurada yeşille boyadığım bölgeyle burada yeşille boyadığım bölge birbirine eşit olmak zorundadır. Çünkü bunlar birbirinin ötelenmiş halleridir. Bakın bu bölgelere de ne diyelim? B diyelim arkadaşlar. Buralara da B demiş olalım. Şu bölgeye de C demiş olalım. Biz neyi arıyoruz? B artı C'yi arıyoruz. Bizim aradığımız B artı C. Peki şuna dikkat ediyor muyuz arkadaşlar? Bakın burası B'ydi değil mi? Burası da C. E, dolayısıyla B artı C dediğim yer aslına bakarsanız şuradaki dikdörtgenin alanına da eşit olmuş oldu. Peki bu fonksiyon kaç birim sağa ötelenmişti? iki birim. Yani dikdörtgenin şu kısa kenarı iki birim olmak zorunda. E, uzun kenarı da dört birim. Dolayısıyla iki ile dördü çarparsam şu aradığım dikdörtgenin alanını ben sekiz birim kare olarak bulmuş olurum. Doğru cevap C'dir diyebiliriz.